Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle kronik yorgunluk problemi konuşmak istiyorum. Çok sık, değil mi? Bu arada, tabii pandemi bu ayrı bir case. Ama bunun mutlaka bir etkisi var. Ama yine de bir bakınız etraflarda ne kadar çok insan şikayet ediyor. Enerjim azaldı, yorgunluğum var, sabah bile yorgun uyanıyorum, her tarafım ağrıyor. Belli bir e, hastalığı yok o kişinin ama sürekli hem keyifsizlik var hem de kronik yorgunluk var. Bu kişiye ne oluyor? Ve inanılmaz yaş da e, küçük o kişilerde. otuz yaşlarında, otuz beş yaşlarında en çok enerji olan kişiler, o yaşta kişi enerji dolu olmalı, öyle değil mi? Ama buna rağmen kırk yaşlarında böyle bir kronik yorgunluk, bir sendromu şimdi çıktı. Kişilere neler oluyor? Bir taraftan şöyle bir bakmak lazım. Eğer sizde de bu problem varsa o zaman çok çok daha dikkatli bu videoyu dinlemenizi tavsiye ederim. Bakınız sevgili arkadaşlar. Yorgunluk bizde neler oluyor? Ne olabilir? Burada fizyolojik problemi olabilir, fiziksel olarak. Yani belki sinsi, gizli bir hastalığı var. Benim dikkatim şu mesela çok çekti. Bizim, ben İzmir'de oturuyorum. Bizim İzmir bölgede kim bana, hangi bayan bana geliyorsa ilk bir kansızlığı ben bakıyorum, araştırıyorum. Ve çoğu kansızlık problemi var. Belki bu beslenmeyle alakalı. Sonuçta Ege bölge ve Akdeniz bölge et tüketimi ve protein tüketimi son derece az. Daha çok zeytinyağlı yemek burada yeniyor. Meyve, sebze daha çok tüketiliyor. Belki bununla alakalı, belki başka problemle alakalı. Şimdi ben psikiyatristim. Yani burada size psikolojik ve sinirsel tarafından bazı problemleri göstermek istiyorum. Ama hekim olduğum için mutlaka fizyolojide ele almak lazım. Sevgili bayanlar, mutlaka ve mutlaka eğer sizde böyle bir kronik e, halsizlik var, e, böyle bir yorgunluk var, birinci ne yapmak lazım biliyor musunuz? Kan baktırmak. Kanda neler baktırmak lazım? Serum demir. Burada ben size bir yazayım. Tamam mı? Siz bir bakınız. Gerekirse bir durdurunuz bu video. İz, e, bakınız ve e, bir not e, alınız. Demir, serum demir baktırmak lazım. Folik asit baktırmak lazım. B on iki baktırmak lazım ve hemoglobin. Mesela ben şöyle bir yirmi yıl evvel galiba inanılmaz kendimi yorgun hissetmeye başladım. Bir bakıyorum ki çok da yorulacak bir şey yapmıyorum. Herkes ne yapıyorsa ben aynı yapıyorum. Ama böyle bir oturduğum zaman da, hızlı kalktığım zaman da Gözüm bir kararıyor. Sevgili bayanlar, size eğer tanıdık geliyorsa böyle şeyler, koşa koşa kan baktırmak lazım. Ben bir baktırdım, bir baktım ki kan inanılmaz düştü ve demir inanılmaz düştü. Yani demek ki bizim iklimle alakalı, beslenmeyle alakalı, tabiatla alakalı bir sürü problem olabilir. Belki kan depo tutmuyor, o da olabilir. Bizim mutlaka bunu ele almak lazım. Eğer demir içmeye başlarsanız bu problem bir ay içerisinde düzeliyor. Tamam? Buna çok dikkat ediniz. İkinci fizyolojik problem sevgili arkadaşlar, tiroid bezi. Burada hem bayanları hem erkeklere seslenmek istiyorum. Eğer uzun zaman kendinizi yorgun hissediyorsunuz, saç dökülmesi varsa, kilo almaya başladınız, böyle uykulu hali var, odaklanma problemi var, mutlaka tiroid bezi baktırmak lazım. Buraya yine yazıyorum size. T S H, T üç, T dört. Onu her laboratuvarda siz bunu yaptırırsınız kendinize. Eğer bunları yaptırdınız ve buna ve orada normal çıktı. Kansızlık yok, tiroid bezi normal. Neleri araştırmak lazım? Check-up her zaman tavsiye ederim. Kanda ürik asit bakmak lazım. Böbrek fonksiyonları, karaciğer fonksiyonları. Baktırdınız, bu da normal. Demek ki sizin yeriniz psikiyatrist doktor yahut da psikoterapist yahut da psikolog. O zaman biz fizyolojik problemleri bir kenara koyduk. Eğer problem varsa onları çözdük, değil mi? Ona göre bir uzmana gidelim. Diyelim ki yok. O zaman psikiyatrist doktora <laughs> denge geliyorsunuz. Yani bana. Burada ne yapmak lazım? Ben her zaman danışanlarımı şöyle örnek gösteririm. Bakınız. Biz bu bardağa benziyoruz sevgili arkadaşlar. Yani eğer bizde yorgunluk varsa, enerji azalma varsa, demek ki nasıl dolduralım, nasıl onu e, çoğaltalım önce bakmamak lazım. Önce bir bakmak lazım. Nereden delik var bu bardakta? Da buradan enerji akıyor. <laughs> Tamam mı? Birinci o. Çünkü nasıl olsa eğer ben sabah kalkabiliyorsam, bir şeyler yapabiliyorsam demek ki az bile olsa enerji var. Değil mi? Az bile olsa burada beni ayakta tutacak bir gücüm var. Ama nerede delik var? Hangi delikten benim enerjim, gücüm, kuvvetim akıyor ve gidiyor? Da ben yorgun o kadar oluyorum. Bu bardakta nerede delikleri araştırmak lazım. Genel olarak bizim hayatımızda en önemli deliklerini biz sevgili arkadaşlar e, öncelikleri koymaya bilmiyoruz. Biz özellikle bayanları burada söylemek istiyorum. Bazı erkekler de böyle ama onlar biraz daha temkinli <laughs> oluyorlar bu konuda. Biz iki ayak bir pabuca sokmaya çalışıyoruz. Biz günde her şeye yetişmeye çalışıyoruz. Bu sefer ne oluyor?
Bazıları yetişiyoruz, bazı günleri yetişemiyoruz. Önemli değil ama bu telaş, her şeye yetişme arzumuz bizim inanılmaz enerjimizi tüketiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü vücut zaten planlı programlı ne gerekirse yapar. Artık e, ev işleri yahut da iş fark etmez. Ama mental olarak sizin zihninizde yetişmem lazım, yetişmem lazım, yine de olmadı, bu da e, yetişmedi. Bu düşünce sizi inanılmaz strese sokuyor sevgili arkadaşlar. Eğer siz gün içerisinde böyle notları kendinize yazmıyorsunuz, sadece kafanızda planlıyorsunuz, bunu da yapmam lazım, bunu da yapmam, bunu da yapmam. O sizi sürekli aportta tutuyor. Aportta olmak nedir biliyor musunuz? Ee, avcılar e, avlanırken yanında böyle bir köpekleri tutuyorlar. O köpek mesela diyelim ki avı vuruyor avcı, o da bir kuş olsun değil mi? Köpek de koşuyor, o avı getiriyor. Ve avcı böyle tüfeği bir ele aldığı zaman da o köpek böyle aporta kalkıyor. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yani tetikte. Aportta olmak tetikte. Tamam? Ve biz o köpek gibi bütün gün aportta, tetikte duruyoruz. Yetiştik, yetişemedik. Ya yetişmezse? Yani eğer bir şeyler yetişmiyorsa yahut da istediğimiz gibi yürümüyorsa biz o meselesi yaşam ölüm meselesi olarak bakıyoruz. Yani bu kadar geriliyoruz, bu kadar kendimizi sıkıyoruz ve strese sokuyoruz. Bu konuda eğer siz farkında değilsiniz ama bu tarz bir probleminiz varsa önce boyun kasları bir bakınız. Eğer boyun kasları şurada ve şurada kasılıyorsa, sert oluyorsa biliniz ki bu problem sizde var. Zaten o kişi çok sık böyle hafif baş ağrısı da çekiyor. Çok ağır böyle migren gibi o, atakları olmuyor ama hafif ince sürekli baş ağrısı oluyor. Ve bu kaslarda ya fibromiyalji var yahut da kasılma var ve sertlik var. Tamam mı? Sevgili arkadaşlar, bu ben herhalde bu konuyla ilgili birkaç tane video size çekerim. Ama şimdi her şeye mutlaka yetişmem lazım. Ve öncelik koymamak bu bardağımızda sevgili arkadaşlar en büyük delik açıyor. Ve bu delikten sizin enerjiniz mutlaka akıyor ve siz çok yorgun olursunuz, artı sinirli olursunuz, artı geri, gergin olursunuz. Bazı insanlar o sinirliği sürekli böyle püskürtüyor, bazı kişiler onu sıkıyor, içine atıyor. İkisi de kötü sevgili arkadaşlar. Onun için bizim bu problem çözebilmek için öncelikleri koymak lazım. Öncelikler koymak ne demek? Mutlaka ve mutlaka yazmak lazım sevgili arkadaşlar. Kalemi sevmek lazım, kağıdı <laughs> sevmek lazım ve planlı liste yapmak lazım. Orada üç böyle bir e, Ayıracaksınız. Olmazsa olmaz, bugün mesela benim ne yapmam lazım? Olmazsa olmaz. Mesela bugün danışanlarım olacak ve onları olmazsa olmaz artık söz verdim, randevu verdim, onları görmem lazım. Tamam mı? Bu mutlaka. Yahut da beslenmem lazım. Yahut da bu kadar adım yürümek lazım. Gibi gibi gibi. Tamam mı? İkinci paragrafı alıyoruz. Orada olursa iyi olur. Mesela neler? Bunu almak lazım, öte oraya uğramak lazım. Artık o kategori siz bilirsiniz, tamam mı? Ve üçüncü, olursa da olur, olmazsa da olur <laughs> gibisinden, tamam mı? Bu üç tane kategori mutlaka yazmak lazım sevgili arkadaşlar. Buraya size onları yazıyorum. Bir durdurabilirsiniz video ve burada e, izleyebilirsiniz. Eğer siz bu şekilde günü planlarsanız gerilim olmaz. Yorgunluk azalır, stres azalır, gerilim azalır sevgili arkadaşlar. Bundan sonra ikinci video be- bekleyiniz. Acaba başka hangi yerlerde bizde delik var da oradan enerjimiz akıyor da biz o kadar yorgun oluyoruz. Tamam mı? Hepinizi seviyorum. Bu videonun altında bana bol bol soru sorarsınız. Mutlaka cevap veririm. Bir videoda soru cevap olarak bana çok soru soruyorsunuz. Sağ olunuz. Ben size her kişiye mutlaka cevap yazarım. Kendinize iyi bakınız ve delikleri keşfediniz. Tamam mı? Sonra kapatmayı öğreniriz. İyi günler.